bin yüz yetmiş dört yılında Bizans İmparatoru birinci Manuel Anadolu Selçuklu Devleti'nin üzerine yürümeye karar verdi. Amacı Antakya'yı ele geçirmek ve kutsal topraklara giden yolları denetim altına almaktı. İkinci Kılıç Arslan her ne kadar barış için mücadele ettiyse de savaşın kaçınılmaz olacağını anlayınca derhal hazırlıklara başladı. Birinci Manuel doğruca Konya üzerine yürüyerek Anadolu Selçuklu'nun başkentini ele geçirmeyi planladı. Bunu fark eden ikinci Kılıç Arslan Bizans ordusunun geçiş yollarını tahrip ederek Bizans güçlerini Miryokefalon Kalesi'nden sonra gelen dar ve aşılması zor geçitlere yönlendirmişti. Ağır teçhizatlara sahip olan ve bu yüzden yavaş hareket eden yüz bin kişilik Bizans ordusu geçitleri tutmuş olan Anadolu Selçuklular için açık hedef halindeydi. on yedi Eylül bin yüz yetmiş altı tarihinde başlayan ve üç gün süren Miryokefalon Savaşı'nın sonunda Bizans ordusu çok ağır kayıplar verdi ve Anadolu Selçuklu Devleti büyük bir zafer kazandı. Bu savaş ile Anadolu coğrafyasının artık bir Türk yurdu olduğu kesinlik kazanmıştır.